Selam arkadaşlar. Bugünkü dersimizde de yine üstadımızın on ikinci sözden üçüncü esas olarak hikmeti felsefe ile hikmeti Kur'aniyenin hayat-ı içtimaiye-i beşeriyeye verdiği terbiyelerden bahsedeceğiz, okuyacağız inşallah. Geçen dersimizde şahsi olanlardan bahsetmiştik. Şahsa olan faydalarından ve zararlarından, felsefenin zararlarından, Kur'an'ın talebesi olmanın faydalarından bahsetmiştik. Bu dersimizde de e, hayat-ı içtimaiye-i beşeriye, yani toplumun sosyal hayatında Kur'an'ın bakış açısıyla felsefenin bakış açısını irdeleyeceğiz inşallah. Ve bu terbiyeleri e, ders alacağız. Ama hikmeti felsefe ise hayat-ı içtimaiyede noktayı istinadı kuvvet kabul eder. Felsefenin e, gayesi, amacı, öğretisi, maksadı kuvvetin hak bildiği, kuvveti hak bildiği bir durumdur. Yani kuvvet kabul eder her şeyi. Hedefi menfaat bilir. Yani kuvvet elinde olunca yani o menfaat hedefine doğru o kuvvetle gider. Düsturu hayatı cidal tanır. Hayattaki prensibi, gayesini de çatışma üzerine tesis etmiştir diyor Bediüzzaman. E, kuvvet elinde olunca tabii çatışmayı esas alacaktır ve menfaatini o çatışma üzerinden devam ettirecektir. Cemaatlerin rabıtasını unsuriyet, menfi milliyet tutar. Yani milliyetçilik iki kısımdır biliyoruz. Bu birisi menfi milliyetçilik. İnsan vatanını, milletini sevebilir. Bunda bir beis yoktur. Ancak başka milletleri, başka unsurları yutmakla beslenen bir durum vaziyet alırsa bu menfi milliyetçiliğe girer. Burada e, felsefe, e, yani Darwinist, materyalist, e, dinsiz felsefenin öğretisi menfi milliyeti esas alır. Semeratı ise yani e, bu meyvesi ise yani bundan neyi amaçlar, neticede neyi elde etmek ister? Hevesat-ı nefsaniyeyi tatmin ve hacat-ı beşeriyeyi tezyittir. Yani kendi nefisinin arzularını tatmin etmek ve beşerin, yani insanlığın da bütün ihtiyaçlarını fazlalaştırmak esası üzerindedir. Halbuki insanların çok bir şeye ihtiyacı yoktur yani ama e, insanların ne kadar çok ihtiyacı olursa o kadar o şeyler üzerinde boğuşmayı gerektirir.
Menfi milliyetle içine, içine girdiği zaman diğerlerini yutmakla beslenme bir durumu meydana gelir ki çatışmada bunun temel esasıdır. Ve toplumda e, felsefenin, yani müsbet olmayan felsefenin topluma verdiği büyük zararlar vardır. Halbuki kuvvetin şeyini tecavüzdür. Kuvvet neyi gerektirir? Birisine tecavüz etmeyi gerektirir. Menfaatin şeyini her arzuya kafi gelmediğinden üstünde boğuşmaktır. Yani birisini elde eder, diğerine e, yönelir. Ona elde eder, diğerine yönelir. Ve toplumun menfaatini değil, yardımlaşmayı esas almaz. Bilakis çatışmayı ve başkalarının e, üzerinden kendisini yüceltmeyi ve başkalarını sömürmeyi esas alan bir durumu vardır. Düstur cidalin şe'ni çarpışmaktır. Doğal seleksiyon, işte çatışma e, neticede yani e, tekamüle ulaşır diye bir esas tutar. Yani Darwinist felsefede bu vardır yani. Çatışma neticesinde insanlar tekamüle ulaşır der. Halbuki çatışma esas olursa o zaman e, hiçbir huzur kalmaz. Yani düstur-ü cidalin şe'ni çatışmaktır. Unsuriyetin şeyini başkasını yutmakla beslenmek olduğundan tecavüzdür. İşte bu hikmettendir ki beşerin saadeti selb olmuştur. Bugün savaşlar ve, ve savaşlara ayrılan bütçelere baktığımız zaman insanların saadetine değil, insanların yok olmasına, hatta insanlığın yok olabilecek kadar e, e, savaş e, aletleri üretilmektedir ve bunlara yatırım yapılmaktadır. Halbuki insanların e, saadetine, sıhhatine, sağlığına bu yatırımlar yapılsa insanlık bu durumda olmaz yani. Ama bu felsefenin öğretisi netice itibariyle insanları bu duruma getirmiştir. Ve bu bu saadet, yani mutluluk, insanlığın mutluluğu e, savaşlara ayrılan bütçelerden dolayı da yok olmuştur. Yani. Ama hikmeti Kur'an'ı ise bu felsefenin bakış açısı e, Kur'an e, hikmetiyle baktığımız zaman Kur'an neyi öğretiyor toplumun faydaları uğruna? Yani bize emrediyor daha doğrusu. E, ama hikmeti Kur'an ise nokta-i istinada kuvvete, kuvvete bedel hakkı kabul eder. Doğru neyse o e, güçlüdür. Doğru neyse o haklıdır. Doğru olan haklıdır anlamında e, bir emri vardır Kur'an'ın. Bu e, dayanak noktası kuvvete bedel hakkı kabul eder. Haklı olan kuvvetlidir anlamında.
Gayede menfaate bedel fazilet ve rıza ilahiyi kabul eder. Yani amacı menfaat değil, fazilet ve rızayı ilahi, yani Allah'ın rızasını ve yüksek derecede bir ahlak insanların ve toplumun kazanması için Kur'an bu dersi verir. Hayatta düstur cidal yerine, yani çatışma yerine, yani hayatta çatışmayı esas almak yerine düsturu teavünü esas tutar. Yani yardımlaşmayı esas tutar. Cemaatlerin rabıtalarında unsuriyet, milliyet yerine rabıtayı dini ve sınıfı ve vatani kabul eder. Yani insanların birbirleriyle olan ilişkilerinde, birbirlerini tanımalarında e, milliyeti, yani sadece tanışmak anlamında, birbirini sevmek anlamında bunu bu şekilde e, şey yapar, emreder. E, bunu esas yapmaz yani, milliyetçiliği esas yapmaz yani. Rabıtayı dini ve sınıfı ve vatanı kabul eder. Gayatı, yani gayesi hevesat-ı nefsaniyenin tecavüzatına set çekip, yani insanların heveslerinin, yani yap, insanların heveslerini yerine getirmek, arzularını yerine getirmek, nefsani arzularını yerine getirmek anlamında değil de, yani ruhun daha âli, daha yüksek mertebelere çıkması için gayret gösterir. Yani o e, o felsefeyi insanlara ders verir yani. Ruhu maliyata teşvik ve hissiyat ulviyesini tatmin eder. Yani yüksek derecede bir ahlaka sahip olmasını, ruhun derecesini yükselmesini insanlara e, gaye edinir. Hakkın şeyini ittifaktır. Yani bir şeyde e, hak görüldüğü zaman doğru olan neyse onun üzerinde ittifak edilir. Bu yani hiçbir kimsenin yani güçlü olması veya hiçbir şahsın güçlü olması bu haktan vazgeçilmesi anlamını taşımaz. Faziletin şeyini tesanüttür. Düsturu teavünün şeyini birbirinin imdadına yetişmektir. Burada fazilet ne anlama geliyor? Tesanütle ancak, yani yardımlaşma düsturu esas alındığı zaman ancak e, fazilete ulaşılabiliyor. Yani insanların fazilet sahibi olabilmesi birbirleriyle yardımlaşması, birbirlerinin imdadına koşması ile ancak olabilir. Dinin şeyini uhuvvettir. Dinin şeyini kardeşliktir. Yani insanlar birbiriyle din birliği olduğu zaman, değil mi? Hangi dinden olursa olsun, yani bu kardeşliği esas aldığında bir sorun olmaz.
İncizaptır. Yani birbirini cezbetmektir. Birbirini sevip birbirinin imdadına koşup, birbirinin yardımına koşup birbirine bağlanmaktır yani. Nefsi gemlemekle bağlamak, yani nefsin arzularına değil de ruhun kemalatına ulaşabilmesi için e, onu serbest bırakmak. İnsan yani yardım ettiği zaman, yardımcı olduğu zaman, yani birilerine yardım ettiği zaman ruh daha bir kamil olur ya daha da rahatlar. Yani ruhu huzur bulur yani. İnsan birisine yardım ettiği zaman içinde bir ferahlama, içinde bir huzur meydana gelir. Bu o insanı mutlu eder. Yani bu toplum e, bazında olduğu zaman bütün toplumu mutlu eder mesela. Değil mi? Bir yerde e, deprem oluyor. İnsanlar onun o insanlara yardıma koştuğu zaman o yardım eden topluluk büyük bir mutluluk taşıyor. İşte bu dünya genelinde, dünya kapsamında olduğu zaman bütün insanlığın bir mutlu olacağı durum meydana gelir. Fakirlere yardım etmek, değil mi? Yani onların imdadına koşmak, ihtiyaç sahiplerinin imdadına koşmak. Yani şahsi olarak değil de bu, yani devlet olarak da bu, bu anlayış Kur'an'ın e, vermiş olduğu bir anlayıştır. Bu, bunun neticesinde diyor Bediüzzaman, e, nefsi gemlemekle bağlamak, ruhu kemalata kamçılamak, kamçılamakla serbest, serbest bırakmanın şeyini saadet dareyndir. Bunu yaptığı zaman insan hem dünyada da mutlu olur, hem de ahirette de mutluluk, mutluluğa erişir yani. Arkadaşlar bugünkü dersimizde bu kadar. İnşallah başka bir derste buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.